Bizim bir sevdiğimiz bir abimiz vardı. Salih abi diye bir abimiz. Bu kendisi tekstil iş, iş yapardı. Kot fabrikası. Böyle kot pantolon yapardı eskiden. Kendisine neyse bir gün e, saçları, bunun saçları döküldüğü için doktora gitmiş. Doktor da demiş ki buna, abi demiş sağdan soldan kimyasal ilaçlar kullanma. Saç ektirme yapma. Yapacağın tek bir şey var. En güzel hem de vücuda da e, sıhhat olur, şifa olur. Hem de saçlarında Allah'ın izniyle kısa zamanda gelir. Ne yapayım? En çok e, sarımsaklı neyi seversin demiş. Düşünmüş düşünmüş, sarımsaklı cacığı çok severim. E tamam demiş. Sarımsak, bol sarımsaklı cacığa devam et. Saçlarına gelir, vücutta sapasağlam arızalar, yaralar, bereler kapanır demiş. Antibiyotik. Bu da hanımına her gün bir tencere bol sarımsaklı cacık yaptırıyor. Bir gün gene sabah hem kahvaltı yapacak, arkasından cacığını içecek, işine gidecek. Zil çaldı, hanım baktı pencereden, ya dışarıda dilenci var dedi. Erkek hem de, sen git bak dedi. Neyse gittim baktım. Cömert de kendisi, böyle yedirme içirmeyi de sever ama o zaman işte e, dedi ki oğlum dilenci, ben para mara istemiyorum. Allah için bir yarım ekmek yanında bir şey koysan da karnım doyursam üç günden beri hiç yiyecek yiyemedim dedi. Öyle bir sıkıntım var dedi, işte açım dedi. O da dayanamadı. Hanım dedi hazırda ne var? E, cacık var dedi. E tamam ver bir tabak cacık. Yarım da ekmek. Götürdüm bunu koydum yanında dedi. Biraz dertleştik, konuştuk. Nerelisin, kimsin? Çoluk çocuk var mı? O bir yandan yerken bir yandan dertleşiyoruz. Neyse adam yedi. Oğlum dedi Allah da sana bunu cennette yedirsin dedi be. Allah razı olsun, karnımı doyurun dedi. Adam gitti. Biz de gittik işe. İşti, güçtü, telaşlı derken sıkıntı, eve yorgun argın düştüm dedi. Dışarıda da yemeği yemiştim, yattım evde dedi. Ondan sonra rüyamda dedi böyle bir cennete getirdiler, cennet bahçesi. Öyle, ama öyle açım ki günlerce aç bırakmışlar beni. Ne olduysa artık o cennete alaya girinceye kadar aç kalmışız. Açlıktan kıvranıyorum böyle. E cennet dedikleri yerde sofra olur, yemek olur. Hani nerede? Yürü dediler bana. Geldik bir yere, Allah'ım ya Rabbim bir sofra ki eni de belli değil, boyu hiç belli değil. Hemen dedim oturayım bari. Meğer bizi o eni dedikleri yerin başına oturup ortasına oturmuşuz oraya. Tam elimi uzattım. Kalk kalk dediler. Senin sofran burası değil. Burası peygamberlerin sofrası. E nereden gideceğiz? Sen şuradan kenardan yürü bakalım. Enini bulduk, köşeden doğru uzunlaması gidiyoruz. Baktım ki diyor tabaklar azalmaya başladı hocam diyor. Tabaklar azalıyor. Bu işin sonu kötüye gidecek. Belki bir şey demezler diye hemen oturdum. Tekrar omzumdan kaldırdı. Kalk kalk dedi. Burası Salih dedi. Adı Salih değil. Kendisi salih olan kulların, Allah dostlarının sofrasıdır. Sen buraya oturacak adam mısın dediler. Yürü dediler. Biz ne zaman otur dersek o zaman oturursun. Saatlerce gittik. Onlar da arkamdan geliyorlar. En son baktım ki sofra sipsivri ipince kalmış. Sonunda da bir tane tabak var. Yanında bir kaşık, bir yarım ekmek var. Meğer bizim cacık gelmiş oraya. Sen dedi dünyadan bugün bunu gönderdin. Allah da sana onun aynısı ikram etti. Hadi ye bakalım şimdi.
Evde o kadar imkanlar varken dışarıdaki garibana, fakire veyahut da muhtaca sen bunu layık gördün. Allah da sana cennet gibi bir yerde bunu layık gördü. Niye cimrilik ettin dedi. Niye kendi sevdiklerinden feda edemedin ona dedi. Allah gönderdiydi onu sana. Oo, ben sinirimden bir bağırdım. Allahu Ekber diye bağırdım. Niye kaybettik biz? Aha öldük geldik işte ahirete. Allahu Ekber deyince hanım uyandırdı beni. Baktım görmemişim. O günden sonra o Allah ne verdiyse diyor, gariban gelsin, fakir gelsin, talebe gelsin, medrese gelsin, hoca gelsin, kim gelirse, kim ihtiyacı Allah da bir o kadar da bana fazlasıyla verdi ama. İlla bir rüyayı mı görmek lazım? İşte göreni Mevla gösteriyor. Velem ta'melü leha. Niçin cennet için hazırlık yapmıyorsunuz? Bak dünyadan gönderdiğin cacık karşıda cennete o çıktı işte. İlla yeme içme manasına değil. Bir Müslümanın yükünü almak, bir garibanın veya ihtiyaç sahibi insanın kapıya gelenin, insan isterken Allah'tan toptan istiyor. Ama gariban gelince en bozuğunu sağa sola arkasını dönüyor bile. Arkasını dönüyor, hangisi bozuksa onu arayacak, onu verecek. Niye? E, diğerleri görmesinler diye. Çok ister belki önüne geçemeyiz. O da zoruna gidecek. Ve hanımı açık saçık, hanımın saklayacağı yerde adam parayı saklıyor. Ya hanım saklasana görmesin erkekler orada. Arkasına parayı saklıyor. Halbuki onu göster ver oradan, Allah fazlasıyla vereceğim dedi. Yani dökülüyoruz Müslümanlar. Sadece mesele infak meselesi değil yani. Allah'ın toparlamayı nasip etsin.